Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
Efendim merhabalar sevgili izleyenlerim. Yine bir kışımla <laughs> girdik yayınımıza. Rabbimize şükürler olsun. Sağlığımız, saatimiz yerimizde. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyoruz sevgili izleyenlerim. Yine bir programda karşınızdayız. Neler var, neler var. Efendim burada yine bir tatlı hazırlayacağım. Tabii ki e, cevizli pare tatlımız bu. E, nasıldır, neyle yapılır, ne olur, e, efendime söyleyeyim. Nasıl yapılır, hamurun ne, içinde neler vardır, efendim e, malzemesinin, iç malzemesi nelerdir, şerbeti nelerdir hemen bahsedelim. Şimdi tabii ki şerbet olarak dört su bardağı toz şeker, burada şerbetimizi aldık sevgili izleyenlerim. dört, dört su bardağı toz şeker, dört su bardağı su, bir kaşık limon suyunu bir araya getirdikten sonra, bir araya getirdikten sonra tabii ki ocağın üzerine alıyorsunuz, kaynatma yöntemiyle çırpıyorsunuz ve çırparken de bunların hepsini bir arada kaynamaya başladıktan itibaren, efendime söyleyeyim kaynamaya başladıktan itibaren on beş ile yirmi dakika arası kısık ateşte kaynatıyorsunuz ve kaynattıktan sonra da sevgili izleyenlerim ocaktan alıyorsunuz, soğumaya bırakıyorsunuz. Hiç vakit kaybetmeden efendim buradaki işlemimize başlayalım. Nedir buradaki işlemimiz? iki adet yumurtamız var. Bu iki adet yumurtayı efendime söyleyeyim kırıyorsunuz. Evet, kırdıktan sonra yumurtayı şöyle bir tanesinin beyazını ilave ediyorsunuz. Bir tanesinin beyazı oradaki malzemeye az gelir. İki tanesinin beyazını ilave ediyorsunuz. Şöyle sarıları bir tarafa, beyazları bir tarafa. Bunları aldıktan sonra efendim oradaki malzemenin içerisine, oradaki malzemenin içerisine birazcık pudra şekeri ekleyebilirsiniz. Yani birazcık pudra şekeri ekleyebilirsiniz. Hemen bir tane kaşık, bir tane çatal alalım ve oradaki işlemi yapmış olalım. Evet, hemen şöyle bir kaşık, bir buçuk kaşık kadar, yani normalde bir kaşık kadar bir pudra şekeri ilave ettik. İç malzemesini şöyle, e, burada iki bardak öğütülmüş ceviz içimiz var sevgili izleyenlerim. Bu öğütülmüş ceviz içiyle buradaki yumurtanın e, akını bir araya getiriyorsunuz. Tabii ki kıvama gelmesi gerekiyor. Kıvama gelmesinin şekli efendim burada tabii ki e, Cevizlerin dağılmaması açısından, cevizlerin dağılmaması açısından biraz da içerisine pudra şekeri ekledik. Hepsini şöyle karıştırdıktan sonra efendim bunu tabii ki yapacağımız tatlının içerisine bırakacağız. Dolu dolu olmasını sağlayacağız. Efendim güzel bir tatlıdır. Herkese tavsiye ediyoruz. Şekerpare hamurundan hazırlıyorum bunu. Nasıl hazırlayacağız? Neler var? Efendim şöyle de e, yumurta özelliğini kaybetmesin, kabuklaşmaması açısından birazcık da sıvı yağ ilave ettik. O onlar orada beklerken hemen şöyle elimizin altını toparlıyoruz. Ee, biz de burada işlemlere devam edeceğiz. Nedir işlemler? Hazırlamış olduğum burada bir hamur var efendim. <clears throat> Evet, hazırlamış olduğum bir hamur var. O hamuru şimdi tekrar e, neler var içerisinde onlardan bahsedeceğim. Efendim içerisinde bir adet oda ısısında bekletilmiş margarinimiz var. Evet, iki adet yumurta, bütün yumurta kullanıyorsunuz. Yarım bardak pudra şekerimiz var. Bir adet kabartma tozumuz var. Ve onun haricinde de bir kaşık nerede? Bir kaşık da efendime söyleyeyim ee, ne var? Tabii ki bir kaşık da irmik var. Efendim hepsini bir araya getiriyorsunuz. Evvela irmigi, tabii ki onun haricinde, irmigin haricinde de yumurtayı, margarini hepsini bir araya getirdikten sonra sevgili izleyenlerim, e, margarinin tabii ki oda ısısında yumuşatmış olduğunuz margarini güzelce yumurtayla, pudra şekeriyle ve onun haricinde de e, kabartma tozumuz, bunların hepsini bir araya getirdikten sonra iyice karıştırıyorsunuz. Harmanladıktan sonra aldığı kadar unla bir hamur hazırlıyorsunuz. Hazırlamış olduğumuz hamuru gördüğünüz gibi bir saat kadar evvel hazırladım ve bunu bu hamuru hazırladıktan sonra beklemeye alıyoruz. Beklemeye almış olduğumuz bu hamuru tekrar yoğuruyorsunuz. Özleşmesi açısından yoğurduktan sonra şimdi bundan e, efendim kırk adet malzeme çıkaracağız. E, çünkü hepsinin aynı boyda olması için böyle tane tane koparmıyorsunuz. Evvela hamurunuzu ortadan iki eşit parçaya ayırıyorsunuz. Evet, şöyle iki eşit parçaya ayırdık ve daha sonra da bunu da iki eşit parçaya ayırıyorsunuz. Her hamuru on eşit parçaya ayırdıktan sonra sevgili izleyenlerim tabii ki buna işlem yapacağız. Şimdi elinizin ısısıyla, elinizin ısısıyla malzeme biraz yumuşamış olabilir. Onun için dikkat edin, sizi yanıltmasın.
Şöyle efendime söyleyeyim. Şunu da şöyle iki, dört, altı, sekiz ve on parça. Şu biraz balaca oldu. Evet, balaca oldu. Şimdi kalan malzemeleri tekrar onar eşit parçaya ayırıyorum sevgili izleyenlerim. Ve bunları ayırdıktan sonra tabii ki bu tarz yaptığınız zaman hepsinin aynı büyüklükte olması iki, dört, altı, iki, dört, altı, yedi, sekiz, iki de burası on. Evet, bu şekilde hazırlıyorsunuz. Çünkü çok büyük olmamasına dikkat edeceksiniz. Sebebi hepsinin aynı boyda olması. İç malzemesini dolduracağız. İç malzemesini doldurduktan sonra sevgili izleyenlerim bunu tabii ki üzerine yumurtanın sarısını sürdükten sonra fırına vereceğiz. Fırına verdikten sonra fırında pişiriyorsunuz. Fırında pişen bu malzeme daha sonra fırından alıp bir iki dakika bekletip ve daha sonra da e, bunun üzerine soğutulmuş olan efendime söyleyeyim ne vardır? Şerbetimiz vardır. Soğutmuş olduğumuz şerbeti üzerine ilave ediyorsunuz. İlave ettikten sonra da iyice soğuyuncaya kadar beklemeye alıyorsunuz. Beklemeye aldıktan sonra zaten soğuduktan sonra e, çünkü metal hamuru bırakması gerekiyor. Hamuru bıraktıktan sonra da bunları servise hazır hale gelmiş olur. Eğer ki sıcak sıcak yaparsanız, soğumadan kullanırsanız e, olmaz. Sebebi nedir? E, spatula ile spatula ile aldığınız zaman malzeme yapışmış olur. O zaman e, soğumadığı için bırakmaz kendisini. Kesin olarak soğutmanız gerekiyor. Soğuttuktan sonra bunu alıyorsunuz ve ondan sonra servis ediyorsunuz. İsterseniz o arada birazcık daha üzerine yine öğütülmüş ceviz ilave edebilirsiniz. O da sizin mutfağınızdaki duruma bağlı. Malzemeniz varsa kullanabilirsiniz. Evet, biraz daha kaloriyi artırmak açısından sevgili izleyenlerim. Durum böyle. Şimdi e, iç malzemesi olarak orada gördüğünüz gibi e, bir adet oda ısısında bekletmiş olduğum margarin var. Onun haricinde evet hamurun bir adet margarin, bir kaşık e, irmik, yarım su bardağı pudra şekeri, e, bir adet kabartma tozu. İsterseniz vanilya da kullanabilirsiniz sevgili izleyenlerim. İsterseniz vanilya da kullanabilirsiniz. Buna e, gayet uygundur. Seviyorsanız vanilyayı kullanabilirsiniz. Şimdi bunları tabii kullanırken de Evet, ölçülerimiz çok önemli. Böyle çok katı bir hamur yapmayacaksınız. İçerisinde bulunan bir kaşık irmikten dolayı efendim sonra hamurunuz çok katılaşır. E, irmik çok kullandığınız zaman biliyorsunuz irmik çok sıvı kaldıran bir malzememizdir. Yani çok sıvı alan bir malzememizdir. Onun için e, böyle çok yüksek, çok fazla e, ilave etmemeye çalışın. Bir kaşık irmik ilave ettik. Bir kaşık irmik ilave ettikten sonra da efendim bütün malzemeleri bir araya getiriyorsunuz. Bunları bir araya getirdikten sonra da bu şekilde karıştırıyorsunuz. Şey, hamur yapıyorsunuz. Yaptıktan sonra da bir tarafa alıyorsunuz. Şimdi bunlar önemli tabii ki. Çok çok önemli. E, yapmış olduğunuz işlerin standart olması, efendime söyleyeyim. Tabii ki yapmış olduğunuz işlerin sağlıklı olması ve pişirmiş olduğunuz her ne olursa olsun lezzetli olması. Hazırlarken malzemeleri efendim sağlıklı bir şekilde hazırlanıyor mu, hazırlanmıyor mu? Onlar önemli. Bunlar çok çok önemli. Çünkü yemekte kural vardır. Malzemeyi kullanırken dikkat edilmesi gerekiyor. Sırasına göre malzeme kullanılır. Sırasına göre de efendime söyleyeyim hazırlığı yapılır. Bunları yaptıktan sonra da evet durum böyle. Bu şekilde bezeleri hazırladık. Hazırlamış olduğumuz bezeler bu şekilde ve daha sonra bunları bir e, çay tabağı şeklinde veyahut da bir kahve fincanının attığı kadar bunları efendime söyleyeyim açacağız. Açtıktan sonra bunları iç malzememizi tamamen yerleştiriyoruz. İç malzemesini yerleştirdikten sonra da sevgili izleyenlerim, evet durum böyle. Ondan sonra da bakalım neler olacak. Şimdi tabii çok az bir hamur serpiştireceğim. Şey pardon, hamur neydi? Un serpiştireceğim. Şöyle nişasta da olabilir. Şöyle malzememi yayacağım buraya. Ve serpiştirdikten sonra sevgili izleyenlerim, efendim şu şekilde ve daha sonra da çok az olmasına dikkat ediyorsunuz. Bunları aralıklı olmak kaydıyla bu şekilde bunları şimdi isterseniz elinizle, isterseniz zaman zaman bu tarz hazırlıklarda ben bir tane e, kavanoz kapağı kullanıyorum. E, ahşap, e, daha standart bir şekilde hazırlaması açısından. Ve bunları hazırladıktan sonra da sevgili izleyenlerim iç malzememi pay ediyorum. İç malzemesini pay ettikten sonra da tabii ki bunları aralıklı olmak kaydıyla tepsiye diziyorsunuz. Tepsiye dizdikten sonra da tepside efendime söyleyeyim üzerine yumurtanın sarısını diziyorsunuz. Yumurtanın sarısını dizdikten sonra da daha evvel ısıtmış olduğunuz yüz seksen derece fırına veriyorsunuz. yüz seksen derece fırında bunu güzel güzel pişirdikten sonra sevgili izleyenlerim alıyorsunuz ve soğutuyorsunuz. Soğuttuktan sonra da servise hazır hale gelmiş oluyor. Durum böyle. Evet, durum böyle. Onun için sizler de aynı özellikte, aynı güzellikte, aynı dikkatle bunları hazırlarsanız e, evet güzel bir işlem yapmış olursunuz. Hem evinizde, evinizde bu tariflerin bulunması önemlidir. Nasıl önemlidir? Neden önemlidir? Sevgili izleyenlerim, geliyorum. Evet, e, her zaman kullanabileceğiniz, her zaman hazırlayabileceğiniz, her zaman yapabileceğiniz tarifler bunlar. Mutfağınızda bulunan malzemeler. Yani mutfağınızda bulunan malzemeler e, benim için önemli. Neden önemli? Bulunmayan malzemeyi zaten e, tarifi vermemin hiçbir anlamı yok. Evvela tabii ki tarifi verirken e, izleyiciler bu tarifi malzemelerini bulabilirler mi? Benim için önemli olan mesele o. Bulamadıktan sonra, efendim bu tarifi yapamadıktan sonra e, burada vermiş olduğum öyle fuzuli tarifler hiç işim olmaz. Hiç fuzuli tarif vermem. Herkes yapabilsin diye tarif vermem gerekiyor. Yapamadıkları veyahut da alamadıkları malzemelerle tarif verirsek zaten o boşa gidiyor. Evet, bazen biz de karşılaşıyoruz. Böyle efendime söyleyeyim Hindistan'dan bir şey, Afganistan'dan bir şey, efendim Kafkas, Kafkasya'dan bir şey. Bu tarz şöyle tariflerle zaten e, bizim işimiz olmaz veya benim işim olmaz. Herkesin çekmecesinde, mutfak çekmecelerinde bulunan malzemelerden yapmak önemli. Yani e, ne demek bu? Efendim herkesin gönül rahatlığıyla yapabileceği ve damağımıza uygun bir şekilde hazırlanması önemli. Çünkü damağımız bizim çok farklı. Yoksa efendim yabancı mutfak, biz kendi mutfağımıza sahip çıkmadan yabancı mutfakları buraya soktuğumuz zaman zaten milletimiz ne hale geldi görüyorsunuz. Bırakın bu yabancı meraklılığını da evvela kendi mutfağınıza, kendi bayrağınıza, kendi insanlığınıza, kendi dininize, kendi soyunuza saygılı olun, sahip çıkın. Bu da vatandaşlık görevlerindendir sevgili izleyenlerim. Yani o şöyle olmuş, bu böyle olmuşla işler yürümez. Onun için mutfak, benim sanatım mutfak olduğu için ben mutfakla olan işlerle konuşurum. Bir başkası doktorsa doktorlukla ilgili konuşur. Bir başkası mühendisse mühendislikle ilgili konuşur. Bir başkası din adamıysa o dinle ilgili konuşup bu işleri bu şekilde çözülmesi, çözülmesi gerekiyor.
Eğer ki ben şimdi bunu bırakıp da efendim elhamdülillah Müslümanız ama tabii ki bir hocanın, bir profesörün, bir alimin, yani din aliminin bildiği kadar bilebilir miyim? Bilemeyiz tabii. Onun için, onun için herkes kendi mesleğini düzgün bir şekilde yaparsa daha iyi olur, daha sağlıklı olur. Ve ondan sonra şimdi bunu hiç bilmeyen insanı getirsek burada bu işi yapabilir mi? Yapamaz. Onun için herkes mesleğinde başarılı olması için mesleğini iyi yapması gerekiyor sevgili izleyenlerim. Durum böyle. Şimdi bunların iç malzemesini bıraktıktan sonra evet, her şey yolunda gitti. Şu ana kadar her şey yolunda. Her şey çok iyi yolunda. Dur. Dur bakalım. Şimdi bunları hazırladık. İç malzemesini dolduracağız. İç malzemesini doldurduktan sonra da efendime söyleyeyim, bakalım neler olacak. İç malzememizin içerisinde efendim öğütülmüş ceviz. Şöyle öğütülmüş ceviz ve şöyle bir tur bırakıyoruz. Ee, iki tane yumurtanın beyazı, e, tabii ki sarılarını üzerine vereceğiz. Beyazlarını da buradaki iç malzemenin bütünlüğünü de sağlayacağız, sağlıyoruz. Ee, ve daha sonra da bir kaşık da pudra şekeri, e, tarçın falan sakın ilave etmeyesiniz sevgili izleyenlerim. Onun için bu şekilde hazırladıktan sonra yeteri kadar bırakıp ve bunları efendime söyleyeyim ağızlarını kapatacaksınız. Ağızlarını kapattıktan sonra isterseniz dilber dudağı şeklinde, isterseniz yuvarlak şekilde, isterseniz şekerpare şeklinde hazırlayabilirsiniz. Efendime söyleyeyim en pratiği, en kolayı dilber dudağı şeklinde dediğimiz efendim o şekilde kullanırsanız, e, hazırlarsanız daha iyi olur. Cevizin uç kısmı kaçmış oraya, nasıl kaçmışsa. Evet, daha pratik bir kapatma şeklidir. Onu o şekilde kapattığınız zaman efendime söyleyeyim uçlarını bastırıyorsunuz. Uçlarının kapanmasını, yapışmasını sağlıyorsunuz. Uçları yapıştıktan sonra sevgili izleyenlerim zaten işiniz bitmiş oluyor. Onları tabii tepsiye dizeceksiniz. Tepsi diziminden sonra üzerine yumurtanın sarılarını hazırlamış olduğunuz sarısıyla biraz da sıvı yağ var. Onları hazırladıktan sonra üzerine süreceksiniz. Ve üzerine sürdükten sonra da daha evvel ısıtmış olduğunuz yüz seksen derece fırına bunları vereceksiniz. Fırında pişerken siz de efendime söyleyeyim daha başka işlerinizi yapacaksınız. Gelelim şerbete. Efendim şerbeti e, bu işlemi yapmadan evvel, yani soğuması gerekiyor. Soğuduktan sonra kullanmanız lazım sevgili izleyenlerim. Yani şerbetin soğuk, birinin sıcak, birinin soğuk olmasını sağlamak. Bütün mesele burada.
Şimdi şöyle bir bakalım. Burada efendim etimiz pişerken burada da efendim burada da işlemimiz tamam. Şöyle bir hazırlıyoruz. Şunları kapatalım. Kapattıktan sonra isterseniz uçlarına efendim şöyle çatalla bastırarak şekillendirip daha sonra da tepsiye dizebilirsiniz. Bir şekil olarak düşünürseniz bunu tabii ki o şekilde hazırlayabilirsiniz. Özel ve güzel bir tatlıdır. Şekerpare hamurundan hazırladım. Bunu sevgili izleyenlerim, içerisinde bulunan malzeme tekrar edelim. Belki sonra zamanımız olmaz. Efendim bir paket oda ısısında bekletilmiş margarin, iki adet bütün yumurta, efendim iki adet bütün yumurta ve onun haricinde, onun haricinde de tabii ki yarım su bardağı pudra şekeri, bir adet kabartma tozu, isterseniz vanilya kullanabilirsiniz. Bunların hepsini bir araya getiriyorsunuz. Evvela yağla malzemeleri mıncıklama yöntemiyle iyice karıştırıyorsunuz. Dediğim gibi bir kaşık irmik ve daha sonra aldığı kadar unla bir hamur hazırlıyorsunuz. Hamurun daha sonra e, efendim kıvamda olması için kesin olarak bir saat bekletip en az bir saat kadar e, hamurun kıvama gelmesini sağlıyorsunuz. Kıvama geldikten sonra tekrar yoğuruyorsunuz. Yoğurmuş olduğunuz hamuru efendim kırk eşit parçaya ayırıyorsunuz. Sayısını da söylüyorum ki aynı boyda olması açısından sevgili izleyenlerim. Ve kırk eşit parçaya ayırdıktan sonra bunları evet e, şöyle bir kahve tabağından kahve tabağından daha küçük e, bir e, açılım yapmanız gerekiyor. Yani e, şöyle yaptıktan sonra da efendim bunların iç malzemesini dolduruyorsunuz. Açılmaması içindir bunlar. İç malzemesini doldurduktan sonra hem şekil vermiş oluyorsunuz hem de iç malzemesidir sevgili şey, içinin dışarı çıkmaması açısından sağlıklı bir kapatma yöntemi. Efendim böyle içerisindeki hamurların iki hamurun birleşmesiyle, zikzakların birleşmesiyle sağlıklı bir kapama olmuş oluyor. Ve ondan sonra da bunları e, tepsiye, tabanına yağlanmış tepsiye kullanacaksınız. Tepsiye kullandıktan sonra da e, efendim üzerine yumurtanın sarısı ve biraz da sıvı yağ eklemiş olan o yağ sarıyı sürüyorsunuz. Sürdükten sonra bunları fırına veriyorsunuz. Fırın derecemiz yüz seksen. yüz seksen derecede bunları pişirdikten sonra, yani malzememizi pişirdikten sonra e, daha sonra da alıyorsunuz. Birkaç dakika bekletip ve ondan sonra şerbeti üzerine veriyorsunuz. Şerbeti üzerine verdikten sonra soğuyuncaya kadar beklemeye alıyorsunuz. Soğuduktan sonra tabii ki e, tepsiden rahat alınabilmesi açısından Malzemenin efendime söyleyeyim e, tepsiden kendini kurtarabilmesi açısından e, soğuması gerekiyor. Soğuduktan sonra rahat bir şekilde bunları tepsiden alırsınız. E, isterseniz iki, isterseniz üçer tane porsiyon olarak tüketebilirsiniz. Üzerine öğütülmüş ceviz bırakabilirsiniz. Durum böyle. Ondan sonra da efendim afiyetle servise sunmuş olursunuz. Durum böyle. Her zaman bulunması gereken tariflerdendir. Zaten benim tariflerim. Bunu saklayıp Ramazan'da, bayramda, özel günlerinizde bu tatlıları hazırlayabilirsiniz. Hem ekonomik, hem pratik, hem de tabii ki neyle hazırlandığını bilmeniz açısından. Neyle hazırladık? Biz burada bunları tabii ki efendim e, bildiğimiz şerbet, bildiğimiz su, bildiğimiz limon. Ama öbür türlüsünü tabii ki bilemiyorum. E, farklı farklı imalatlar vardır. Herkesi tabii ki o kategorinin içerisinde almak da doğru değil sevgili izleyenlerim. Onun için e, dün de söylemiştim. Arkadaşlarımız e, geçen Samsun'a giderken yolda bir yemek yiyorlar. Efendim hepsi hastanelik oluyor. İşte bu tarz işlemlerden kaçmanız için, bu tarz sıkıntılardan kaçmanız için herkesin dikkat etmesi lazım. Her şeyden evvel esnafların dikkat etmesi lazım. Ama tabii ki bazı herkesi katmak doğru değil. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on. Herkesi tabii ki kendi vicdanıyla baş başa bırakmak lazım. Bir gün, bir gün sana da lazım olacak. Bir gün, ha böyle mi gelin? Tamam, tamam canım benim. Efendime söyleyeyim. Bir gün sana da lazım olacak. Onun için dikkat etmeniz gerekiyor sevgili izleyenlerim. Evet, şöyle dizdikten sonra, daha sonra yumurtanın sarısını üzerine çırpa, e, çırptıktan sonra süreceğim ve sürdükten sonra da efendim fırına vereceğiz. Bunlar fırında pişerken biz de diğer tariflerimizi efendim ekrana getireceğiz. Hayata geçireceğiz. Yapacağız ve ondan sonra da durum böyle. Şöyle dörtleme meselesi yapalım. Şuraları, şuraları, şunları, şunları, evet, şunları, şunu, şurada biraz e, boşluk var. Şöyle e, normalde e, onar tane birer sıra dizmem, şey onar tane dört sıra dizmem gerekiyor. Şöyle biraz demek ki aralıklı dizdik bunları. Efendime söyleyeyim şöyle, evet, şunları da hallettikten sonra iki tane kaldı. Şunu şuraya bırakıyoruz. Şunu da şuraya bırakalım. Evet, durum böyle. Şimdi şöyle çevirelim. Sen gör bunları. Şu şekilde şöyle bastıralım. Şimdi üzerlerine e, yumurtanın sarısını süreceğim için hareketlenmemesi açısından ve yumurtanın sarısını sürdükten sonra efendime söyleyeyim bunları güzel güzel fırına vereceğiz. Orada başka bir hamur var. Hem de ocağın yanında. Evet, şöyle. Evet, bunu çırptıktan sonra sevgili izleyenlerim yumurtanın sarılarını biraz içerisine sıvı yağ ilave ediyorsunuz. Bir tane çatalla çırpıyorsunuz. Kıvamı getiriyorsunuz. Kıvama Getirdikten sonra efendim bunu güzelce oradaki malzemelerle birleştiriyorsunuz. Yani tatlıların üzerine sürüyorsunuz. Tatlıların üzerine sürdükten sonra bunları tabii fırına vereceksiniz. Fırında bu güzelim güzelim pişerken efendim siz de diğer işlerinizi yapacaksınız. Durum böyleyken evet, iki yumurtanın sarısı, içerisine yeteri kadar sıvı yağ ilave ediyorsunuz. Şöyle üç kaşık dört kaşık da olabilir. Zarar olmaz. Fazla bırakırsanız, eklerseniz e, yumurtanın sarısı akıcı olur. Malzemenin üzerinde durmaz. E, az az ilave ederek çırparak kıvama gelmesini sağlarsanız o daha iyi netice almış olursunuz sevgili izleyenlerim. Çünkü üzerinde kalması gerekiyor malzemenin. Ee, yoksa çok malzeme, çok yağı bıraktığınız zaman akar, akar, akar gider. Aktıktan sonra da efendim üzerinde kalmaz, tepsiye gitmiş olur. Şöyle bütün hamurları güzel güzel yumurtanın sarısıyla e, bu sürdükten sonra efendim fırına vereceğiz. Bunlar fırında pişerken biz de diğer işlerimizi halletmiş olacağız. Ondan sonra da e, efendim ne var? Reklama mı gidiyoruz? Efendim bunları gördüğünüz gibi hazırladık ekranımızda. E, şimdi reklamlara gideceğiz. E, bu arada şunları toparlamış olacağım ve ondan sonra da reklam dönüşünde e, sizlerle beraber olacağız. Şimdi reklamlar efendim. Hazır olan tatlımızı şöyle bir alalım. Aldıktan sonra şöyle dur bir tane tabak, bir iki dakika bırakmam gerekiyor. Şöyle onun üzerine o orada beklerken sevgili izleyenlerim hemen orada şerbetimizi halledeceğiz. Şerbetimiz nerede? Şu unu şöyle alalım. Programımızın sonuna geliyoruz çünkü biraz çabuklaştırmam gerekiyor. Evet, durum böyleyken evet hemen şerbeti bunun üzerine ilave ediyorum. Bakın sevgili izleyenlerim, dört bardak su, dört bardak şeker, bir kaşık limonun suyu, hepsini bir araya getiriyorsunuz. on beş yirmi dakika arasında kısık ateşte kaynamaya başladıktan itibaren pişiriyorsunuz, şey kaynatıyorsunuz ve soğumaya alıyorsunuz. Ve soğuduktan sonra da zaten efendime söyleyeyim kıvama gelmiş oluyor. Soğuduktan sonra, evet soğuduktan sonra kıvama gelmiş oluyor. Güzel bir efendim tatlı hazırladık. Suyunu çekinceye kadar, yani şerbetini çekinceye kadar bunu bekletmeniz gerekiyor. Bir e, pare, şekerpare e, hamurundan hazırladım sevgili izleyenlerim. İçerisinde bulunan malzemeler tabii ki hamur malzemesi. Bir adet margarin, iki adet yumurta, bir adet kabartma tozu, yarım bardak toz şeker, bir kaşık irmik. Hepsini harmanlıyorsunuz. Daha sonra aldığı kadar unla bir hamur hazırlıyorsunuz. kırk eşit parçaya bölüyorsunuz. Ondan sonra da açıyorsunuz, içini dolduruyorsunuz. Yine geldik bir programımızın sonuna. Sürçülisan ettiysek affola. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Hoş kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık efendim.